Evet değerli izleyenler, Kamader ve Kartepe Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu 14. Uluslararası Sazan Balığı Tutma Yarışması tüm hızıyla devam ediyoruz. Bizler de ne yapıyoruz? Her yıl olduğu gibi bu yılda sizlere sektörleri tanıtmaya devam ediyoruz. Hangi sektördeyiz? Şimdi biz kapıdan içeriye girdik. 4 numaralı sektöre girdik ama bakalım 4 numaralı sektörümüzde kimler var? Hemen sizlere onları tanıştıralım. Selamünaleyküm. Öncelikle rastgele.
Selam.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bilecik Carp Team ekip kaptanı Yalçın Sert. Bir yarışmaya Bilecik'ten katılıyoruz.
Evet Yalçın abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bilecik'ten katılıyoruz. Yani bu yarışma tabii ki eşim Hülya Sert, Ümit İleri, Tahir Tuna.
Takım arkadaşlarımızı da bir tanıyalım.
Biz dördümüz bir ekip olarak tüm yarışmalara birlikte katılıyoruz. Bu yarışmaya katılmamızda bize destek veren Bilecik Belediye Başkanımız Semih Şahin'e çok çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı.
Bizler de Kamader olaraktan sizlere vermiş olduğu destekten dolayı belediye başkanımıza şükranlarımı arz ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Buradan saygılarımızı, Kartepe'den selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum kendisine. Yani bu tür çok şükür işte bugün atabildik oltalarımızı.
Evet abi, yarışma nasıl gidiyor?
Biraz sektörümüz su şey yapınca, yani çoğalınca sehpalarımızı yerleştirme şansını bulamadık. Dolayısıyla sehpalar suyun içine yerleştirecektik ama çökünce mecbur kaldık kıyıdan atmaya. Önümüzü biraz açmak icap etti. Onları da açtık. Bugün çalıştık. Bir saate kadar Allah'ın izniyle sularımızı bir saat öncesine kadar suyla buluşturduk.
Başarılı bir çalışma.
Şimdi balığımızı bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Organizasyonu nasıl buluyorsun? Yani şimdi geçmiş yıllarda da katıldık tabii ki ama.
Şimdi evet, biz 2017'de de katıldık bu yarışmaya. Organizasyon çok güzel.
Yani o zaten Kamader artık kendini kanıtlamış bu konuda. Buranın havası ayrı. Çok başka. Değişik yarışmalara da katıldık havalı.
Sapanca dediğin zaman aklına ilk ne geliyor abi?
Sapanca dediğimiz zaman aklımıza Kamader geliyor diyelim. Buradaki o topluluğun, atmosferin güzelliği geliyor. Başka bir şey değil yani. Arkadaş grubu, işte o buradaki doğa olayı, arkadaş grubu. Bunlar insana yetiyor zaten. Yarışma ikinci planda kalan bir şey. Şu ortamı yaşamak için geliyoruz. Genelde bunun için geliyoruz buraya.
Peki Yalçın abi, şimdi şu anda ziyaret ettiğimiz sektör dördüncü sektör sizsiniz.
Evet, evet biziz.
Şimdi bir numaralı sektör o kadar çok iddialı ki. Hele ikiyi görsen, hele üçü görsen.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bir numara diyor ki ben bir numarayım diyor. Zaten diyor pazartesi günü gideceğim karargaha oturacağım diyor. Öyle bir iddia var. Yani bu konuda sizdeki beklenti nedir?
<laughs> Şimdi herkes çok iddialıdır da.
Yalçın abi.
Yani takım, edevat da beklenti bir numara biz olmak istiyoruz.
Beklenti. Duydunuz arkadaşlar. Yalçın abi de yine buradan bir numara olmayı hedefliyor.
Yani evet, bir numara biz olacağız inşallah. Evet, tabii ki, tabii ki amacımız o, isteğimiz o. Yani hem kendimizi hem Kamader'i onurlandırmak, gururlandırmak. Bizim amacımız bu.
Peki Yalçın abi şunu söyleyeyim. Hani ilk kaç günde kaç balık bekliyorsunuz burada? Onu da sorayım.
Allah nasip ederse bu gece bekliyorum ben. Şahsım olarak, sektörüm olarak bu gece balığı bekliyorum.
Bugün birinci gün.
Birinci gün ve bu akşam basacağına içimden inanıyorum buna, hissediyorum bunu.
Duydunuz arkadaşlar. Yalçın abi 1, 2, 3 nolu sektörlerin hepsini geride bırakacak arkadaşlar bu gece.
Hissediyorum.
Abi şimdi şöyle de bir şey var.
İnşallah, evet.
Biz bu yarışmayı düzenlerken inceleyip sık dokuduk.
Evet.
Bütün her yere davetiyeleri gönderdik.
Evet.
İnanır mısın balıklara bile gönderdik biliyor musun? <laughs> Gelirler gelmezler aldık.
<laughs> Tabii yani şimdi Bilecik'ten biz geldik, artık onlar bizi bir ziyaret etmeli.
Değil mi? Onlar da bizi bir ziyaret etsinler değil mi abi?
Etmeli yani tabii. Tabii.
Siz de özel davetiye gönderiyorsunuz zaten.
Tabii tabii yani şimdi şuradan suyun kenarına fısıldadık onlara dedik. Bizim oltalara doğru bir yönelin dedik.
Evet.
Bekliyoruz, Allah'ın izniyle bekliyoruz.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, Yalçın abimiz her yarışmalara yengemizle birlikte katılıyor.
Evet, o benim.
Şimdi yengemizin de şöyle bir görüşlerini alalım. Yenge, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hülya Sert. Eşimle aşağı yukarı 13-14 senedir birlikte balığa gidiyoruz. Peki ben zevkle gidiyorum. Yani burada ben 4 ay yaşayabilirim çok rahat. Yani her şeyimi burada eşimle birlikte, o nereye ben oraya. İnşallah hak eden kazansın diyorum.
Evet, sizin beklentiniz nedir Hülya abla? Şimdi şöyle söyleyeyim.
Tabii ki herkes
Yani 14 yıldır dedim. Buradaki Kamader'in yarışması 14. bu yıl. Beklenti nedir?
Tabii ki herkes birinci olmak ister ama takdir ilahinin işi.
Evet arkadaşlar duydunuz. <laughs> Hülya ablamız da hak eden kazansın diyor.
Hak eden kazansın.
Bizler de kendilerine başarılar diliyoruz. Bol şanslar diliyoruz. İnşallah bir dahaki geldiğimizde balıkları çekmeye geleceğiz diyoruz.
İnşallah.
Allah'a ısmarladık diyoruz.
İnşallah.
4 nolu sektörden.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür.
Canlı yayındayız. Kilogram tahmininde bulunabilir misin?
20 kilo 18 arasında. Çok güzel ama.
Hocam canlı yayındayız. Kilogram tahmininde bulunabilir misin?
Valla ben 20 kilo diyorum ama.
Yalçın abi balığı sen aldın.
Ben aldım.
Tamam. Duygularını alalım abi.
Ben bir Allah'ın izniyle inanıyordum. İnanarak geldim buraya. Bir de son yarışmam biliyorsun. Allah nasip ederse. Hiç ümidimi kaybetmedim. Bu balık basacak dedim. Şurada otururken baktım kamışın ucu yattı. Düt dedi, biz çıktık hemen.
Abi tebrik ediyorum. Fazla sizi oyalamayayım.
Çok teşekkür ederim. Aynen, aynen.
Salım yapacağız.
Sonlandıralım.
Tamam. Tahmin bulunabilir misin abi?
Balığı şey 22 civarı şu an.
Kilogram tahmini alabilir miyim?
Ben öyle görüyorum.
20 civarı diyorsun.
22 ile 24 arası bekliyorum aslında.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yalçın Bey ve Hülya Hanım daha önceki paylaşımlarında sazan camiasına bu sene veda edeceklerini söylemişlerdi.
Evet.
Tahmin ediyorum bu yarışmadan sonra biraz daha kararlarını düşünecekler gibi geliyor sanki bana.
İnşallah. Rabbim sağlık sıhhat versin.
Abi sizi bu tarafa alalım. Ölçümleri yapalım.
Evet. Bir metre ha?
Arkadaşlar aynı zamanda yarışmanın ilk balığı bu.
Balığı alalım.
Beyler müsaade edin ya, müsaade edin.
Dur dur. Müsaade edin. Baba halletsin onu.
Nerede Murat?
Geldim abi.
Durun, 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 durun.
Onları finalde giyeceğiz. Hayır böyle tamam babacığım.
Kilogramda mı?
Giyeceğiz, hayır baba.
Kilogramda mı? Tamam. Kilogramda. Dur, bir dakika bakın. Dur. Ha?
Arkadaşlar.
Sen gel gene buraya.
Arkadaşlar darayı alacağız. Balığı
Burada yiyeceğiz. Gördün mü? Sen terazi yanlış.
Ha?
Terazi mi?
Arkadaşlar
Kantar, senin kantar.
16 kilo 640 gram fakat darasını alacağız. Darasını düşüreceğiz. İndirelim arkadaşlar aşağı.
Arkadaşlar alın balığı öbürküne. 16 640 darası. Dur dur. Darısı 16.
Salımını sen yapıyorsun kardeşim. Çok emeğin geçti, tamam mı? İyi salımını yap o balığın güzelce.
640. Teşekkür ederim. Birincisisiniz. Darasını alalım, onu düşeceğiz.
Arkadaşlar şu an darayı alıyoruz. 1 kilo 340 gram. Gördüğünüz gibi 1 kilo 340 gram abi. Arkadaşlar balığımız toplamda
15 kilo 300 gram.
15 kilo 300 gram arkadaşlar.
Ya bu bir kilo mu ya?
Evet arkadaşlar balığımızı hızlı bir şekilde salım yapacağız. Başkanım.
Ben şöyle yazıyorum.
Karp sağı alalım balığı. Karp sağı alalım hemen balığı.
Kim kaptan? Kaptan kim?
Benim baba.
Buyur gel.
Abi karp sağı getirin siz be.
Evet.
Direkt karp sağın içinden alalım onu.
Şimdi bir daha 16 600 16.
Hocam balığı hemen suya götürelim, suda bekletelim.
Eksi 1340 değil mi?
Evet 1340 abi.
1340 düştü. 15.
Yok yok abi salımı sonra yapacağız fakat suda tutalım balığı.
Suda kalsın.
Arkadaşlar şu an salmayacağız. Bir 5 dakika suda bekletelim balığı. Bir 5 dakika suda bekletelim balığı.
Suya koy sen oraya. Ha, öyle.
Yok, suya, direkt suya bekletelim. Suda temiz dursun. Aynen.
Temiz yerine doğru koy.
Tamam.
Başkanım bundan da çekecekler mi? He, çekeceğiz. Tabii çekeceğiz.
O balığımız biraz büyük olduğu için burada yapalım onu. Aynen suda bekletelim. Doldurun onu.
Yazın onu.
Büyük harflerle.
Yalçın hocam sizi böyle alabilir miyiz acaba? Kasık çizmeniz var mıydı acaba?
Var ama çıkarma şimdi ya.
Tamam.
Suya girmek zorundasın.
Suya mı gireceğim?
Evet.
Şey, Neco doldursanız onu.
Veya şuraya alalım. Yalçın abi. Şuraya da alabiliriz. Şuraya da alabiliriz.
Ya takım elemanı salsın. O da olur, takım elemanı da diyor. Sen gene fotoğraf. Tamam, tamam.
Başkan.
Engin Başkan.
Başkan. Engin Başkan. İlk balığı sen sal.
Sen sal.
Dur abi, suya girmem lazım buradan.
Vallahi doğru söylüyorsun, sen sal. Yo şuradan salarsın ya.
Tamam öyle şey yaparız.
Salar abi, şuradan salar ya. Bu buranın malı, bu merasını bilir.
Dur şu şeyle siz bir fotoğrafını çekin grup takım olarak. Takım olarak bir fotoğrafını çekin o şeyle beraber.
Arkadaşlar aynı zamanda şu an ilk balık heyecanını da yaşıyoruz tabii ki burada. Onun için biraz karışıklık var.
Ha şeyi diyorsun sen, anladım, anladım, tamam.
İlk balık olunca adrenalin de tamam.
Başkanım bu arada tabela olurken bir iki kelam da sizden alalım.
Evet. Evet arkadaşlar, yarışmamız bugün ikinci günü. Bizim tahmin ettiğimiz gibi bugün zaten öğleden sonraları balık vuruşu bekliyorduk. Burada ilk vuruşu bizim Bilecik'ten Yalçın abimiz. Zaten dün de geldik, dedi ki siz devamlı bizi çağırın, biz her saat her dakika sizin yanınıza geliriz diye. Buradan tahmin ettiğimiz gibi ilk balık alındı ve güzel bir balık, 15 kilonun üzerinde bir balık. Herhalde bu gece Muratçım bize uyku yok gibi geliyor. Yani müthiş bir aksiyon oldu bütün yarışmacılar için de. Zaten bu akşam anladığım kadarıyla basınç da düşecek. 3 günde yağış gösteriyor. Bundan sonra bizim görevli arkadaşlarımıza, hakem arkadaşlarımıza uyku yok. Ben buradan Yalçın abi ve takımını, ekibini tebrik ediyorum. Gerçekten yani ilk balık işte bize güzel bir hediye oldu.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Onun için ben başarılarınızın devamını diliyorum Yalçın abim.
Çok teşekkür ediyorum Engin Başkanım.
Evet.
Sağ olun.
Bilecik Karp Timi de Bilecik Belediyesi sizi destekliyordu değil mi abi?
Evet, Bilecik Belediyesi sponsorumuz.
Kurumsal anlamda bak bunlar aslında bizim için çok güzel şeyler. Yani yarışmamızda çok ciddi firmalar, belediyeler, özel idareler böyle bu tarz organizasyonları destekliyorlar. Buradan da Bilecik Belediyesi'ne selamlarımızı iletiyoruz.
Belediye Başkanımız Semih Şener'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Evet.
Şimdi
Aman.
Gel gel.
Aman.
şöyle yapacağız.
Evet. Buyurun.
Şu şekilde yapacağız. Yalçın abimiz ve Hülya ablamızla beraber balon kilogramını ve teyidini yaptıktan sonra salımını gerçekleştireceğiz. Sizi şöyle alalım.
Şurada dışarıda fotoğrafını çekelim.
Tamam öyle yapalım. Dışarıda yapalım.
Evet.
Rahat olsun.
Hatayran şöyle çıkın orada takım olarak şurada bir fotoğrafını suya balıkla çekeceksiniz abi.
Balığı bırak suda. Suda bırak.
Balıkla çekeceksiniz. Biriniz bu tabelayı tutacak.
Arkadaşlar sektörlerimizin çoğunda maalesef şeylerimiz
Şimdi balığı getirin.
sehpalarımız suyun içinde olduğu için resim çekme olayında sıkıntı yaşıyoruz biraz. Karaya aldık. Biliyorsunuz pandemi vardı. 2 yıldan beri göl kenarında herhangi bir sektör kesimde temizlik yapılmadığı için olduğu gibi her taraf sas.
Başka var mı takımdan kimse? Yok.
Siz takımda değil misiniz?
Eskişehir'den geldik.
Yalçın abi, balığı sen eline alabilir misin abi?
Kardeşim inşallah.
Tamam, tamam o alsın. Necmet abi, Necmet abi müsaade etsene. Abi şöyle yapmamız gerekiyor, şöyle yapmamız gerekiyor, şöyle yapmamız gerekiyor. Bir saniye, bir saniye beni dinler misiniz? Güneşe doğru duruyoruz, çok karanlık çıkıyorsunuz. Bu tarafa doğru döner misiniz şöyle?
Böyle gelelim. Böyle gelelim.
Dönün dönün olduğunuz yerde dönün. Olduğunuz yerde dönün.
Ya da böyle dönüyorsun
Tahir abi sen de geç oraya. Tahir abi. Bakalım.
Arkadaşlar ben size ilk önce şöyle Hülya Hanım ve Yalçın Bey'in elindeki gördüğünüz gibi karnemizi gösteriyoruz.
Bendesiniz. Bendesiniz. Tabelayı biraz daha öne doğru. Balığı biraz öne doğru şey yapar mısın? Biraz daha düz tut.
Şöyle dön, şöyle baraja doğru alacağım.
Şöyle düz. Düz tut. Öne doğru, öne doğru, öne doğru. Öne doğru. Bendesiniz. Biraz daha öne doğru. Uzat kolunu. Uzat. Ağır biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle hep birlikte balığa bakıyoruz. Evet.
Maşallah koçum benim. Ağzını yerim senin, ağzını ben.
Evet. Tahir abim de öyle.
Hadi abi. Tamam. Alın abi. Yeter hayvanımı sen de
Dur bir de Tahir abimle çekilelim dur. Bir de tutun beni. Bir gireyim araya.
Ha gir bak.
Al.
Gir bak.
Evet hadi.
Hadi.
Hepimiz alıyorsun değil mi?
Hadi bakalım.
Ve bir tarafına. Başkan sen bu tarafa dönsen.
Bu var başkanım.
Hay bravo.
Şeyi indir abi.
Değil mi?
Alnımdan şöyle ha. Nereye yere bakabiliyorsun abi?
Buraya bak.
Balığı öyle dur, kolun öyle değil.
Abi.
Kollarını uzatabiliyor musun? Hadi bakalım. Hadi hadi böyle çekin hemen.
Hadi gel kardeşim, senin hemen çok. Hadi.
Tamam hadi salalım.
Hadi.
Evet şu an salıma geçiyoruz
Gel hadi.
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar.
Hadi. Hemen çok. Burayı sen açtın kardeşim.
Hadi arkadaşlar. Tahir abi al
Hadi
Gel gel
öyle.
hadi abi.
resmi sor.
Düşürmeden abi.
Bir dakika dur. Hadi.
Kadir gel.
Hadi al. O çocuk 10 gündür uğraşıyor burada.
Abi azıcık ıslatalım onu ya. Balık kurudu ya. Suyu getir bir abi.
Hadi hadi acele edin, acele edin.
Balık kurudu, acele edin abi.
Çabuk çabuk hadi.
Abi hemen bir fotoğraf çekin. Hemen bir fotoğraf. Tamam.
Yavaş yavaş ayağına dolandı.
Evet dur. Heh, sen oradan geçiyorsun.
Tamam.
Geç Tahir abi.
Sen botu çeksenize buraya.
Getiriyorum ben yavaş yavaş.
Çek, öne doğru çek, öne doğru.
Tamam, gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Gelsin, gelsin, gelsin. Tamam. Tahir abi oradan salarız.
Başkanım ben götüreyim. Siz oturun lütfen. Ben götüreceğim sizi suya.
Evet, çek.
Oturun, oturun. Otur bismillah, düşme abi. Ben de süper.
Tamam.
Süper.
Arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim. Tahir Hocam, öyle bir dursun, öyle bir dursun. Biraz bana yanaştırır mısın? Sapanca Gölü'ndeki zıpkıncı arkadaşlara da görüyorsunuz şurada yan tarafında bir yara var. İyileşmiş tabii ki. İnşallah bu zıpkıncıları da avcılar gibi temizlemeyi başarırız. Tamam abi, salalım. Salalım, salalım hocam. Gönder.
Kucağımda göndereyim şunu ben. Gönder. Hadi bismillah. Hadi oğlum bir daha geber.
<laughs> Tebrikler.
Hadi aslanım benim.
Aha gidiyor bak bak, kuyruk sallıyor Tahir abi, göremedin sen onu.
Tahir Hocam, iki kelime de senden alalım.
Abi çok heyecanlıyız. Vallahi bilemezsiniz. Anlatamam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Gündür var ya bir uğraşıyoruz aklımız.
Abi,
Şurayı açmak için.
sazancılık zor bir meslek. İşçilik yapmadan olmuyor.
Aynı
Ama şöyle emekleriniz için size teşekkür ediyoruz. Rastgele diyoruz, başarılar diyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Sık sık görüşelim.
Teşekkür ederim Kamader'in bu yarışmayı düzenlediği için. Eyvallah. Herkese iyi günler.
İyi günler.